Merhaba dostlar, öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİTGET launchpool etkinliği kapsamında cros Token'den ne kadar para kazandık beraber ona bakacağız. Bitget'te airdrop'a katılmak mantıklı mı değil mi onun analizini edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler.
Nasıl bir airdrop fırsatı var? Nelere bakacağız? İsterseniz ona bakalım. Öncelikli olarak sevgili arkadaşlar şöyle bir şey. Launchpool'lar bildiğiniz gibi bir airdrop. Şu projeler listelemeden önce bazen tokenlerinden belli miktar verir. Bazen de belli miktar para verir ve token herhangi bir airdrop kampanyası olmadan da çıkabilir. Mesela MEXC'de launchpool yok ama MX tutarsanız Kickstarter diye bir şey var. 50 bin dolar bir bütçe alır. Belki de projeden 100 bin dolar alıyordur, bilmiyorum. Belki 150 bin dolar. Her projenin 50 bin dolarını MX tutanlara ödül olarak dağıtılır. Ve buradan ödül alırsınız. Bitget'te Kickstarter gibi mantık yok. Burada ise launchpool var. Bu Binance'te, Bybit'te olan launchpool'lardan. Burada ise listelemeden önce coin arkadaşlar belli miktar borsaya verir. Ama illaki bu listeleme için şey değildir. Bir teşvik amaçlı olacak diye bir şey de yok. Bu büyük borsaların arkadaşlar reklam amaçlı olarak da verebilirler yani. Çünkü küçük proje olsa belli bir arkasında destekçisi olmasa ya da bir topluluğu olmasa arkadaşlar. Mesela Twitter'da sallıyorum 300-500 bin takipçisi falan olmasa. Evet, yani MEXC'de Kickstarter mantığı biraz böyle. Orada belli bir ücret verilip kendi liste ettiriyorlar. Ama burada ise çok Binance'ın yatırım bile yaptığı projeler geliyor. Hani onların listelemesine ihtiyaç olmayan ama onlar yine reklam amaçlı olsun. Hani konuşulabilir olsun, bir hype yaratmak için belli miktar tokenlerinden verip burada airdrop kampanyası yapılıyor. Ben zaten bir videosunu çekmiştim biliyorsunuz. Burada şu bölümden Launchpool'a geliyorsunuz. Bu arada eğer Bitget'te hesabı olmayan arkadaşlar için açıklama kısmına ömür boyu %20 komisyon indirimle geçerli bir kayıt linki bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz sevgili dostlar. Burada bazen arkadaşlar BGB havuzu ve UST acemi havuzu, yani normal UST havuzu yok. Burada yeni başlayan, yeni kullanıcı için çok daha fazla para kazanabilmeleri için bir şey var. Etkinlik var. Çünkü standart olarak bir UST havuzu koysalar da bu 20 milyon doları 20 kere geçerdi. Burada yeni kayıt olan arkadaşlar olduğu için borsa yeni kaydolmuş. Bunları biraz daha teşvik amaçlı kazancı yüksek olsun diye sadece projelerin launchpool kampanyası başlamadan 3 gün önce ve sonrasında kayıt olanlar yararlanabiliyor bunlardan. Ama bazen de böyle mesela X projesi var. Burada BTC ve Ethereum havuzu var. Elinizde eğer Bitcoin ya da Ethereum tutuyorsanız daha ne kadar bunun günü varmış.
Daha bunun neredeyse 7 günü var. 3 gün olmuş başlayalı. Buradan da havuzdan payınızı alabilirsiniz. Ben de Bitcoin ve Ethereum yok. O yüzden elimde BGB tokenler var. Ben BGB olanların launch pool'larına katılıyorum. Mesela Puffer'a da katılmıştık burada. Cats'e katılmıştık BGB. Çoğunda BGB havuzu oluyor ama. Burada bakalım hani mantıklı mı? Ne kadar para kazandık? Kaç paraya ne kadar para veriyor? Onlara isterseniz biraz bakalım. Benim elimde arkadaşlar 5040 tane BGB varmış. Ve bu 5913 dolar ediyormuş. Lakin toplam airdrop da burada 569 tane cros token almışım ama 64 dolar kazanmışım gibi bir şey gösteriyor. Ama bu rakam arkadaşlar değişiklik gösteriyor. Yani bu rakam tam doğru değil. Şöyle, bu tokenin son fiyatı şu an 11-12 sent olduğu için bunu zaten 10 sentle çarpsanız, bir virgül atsanız 56.9 57 dolar eder. Hani 11-12 olduğu için küsuratla 64 oluyor. Fakat benim şu ana kadar kazandığım arkadaşlar 113 dolar. Niye? Çünkü ben bir kısmında 2 gün boyunca biriktirdiğimiz launch pool'larda bir kısmını yüksekten sattım. Mesela bakın şu an saatlik olarak 3.47 gelmiş bana bir saatte 13 TL ediyor ama tabi bunun fiyatına göre de değişiyor. Bakın tekrar bir açalım. Spot piyasadan mesela bu coin'i. Şu an 11 cent fiyatı. Ama mesela ilk listeleme olunca sevgili arkadaşlar ben bunu 25-26 cent gibi satmıştım. Mesela onu göstereyim. Tepe noktası 42 görmüş ama hiç ben satarken 42 göremedim. Ya iğne atmış. Ama 24-25 civarı şu bölgeden falan satmıştım. Şimdi buradan satmayla buradan satma arasında tabii ki fark var. Şimdi airdrop da launchpool burada bizlere son fiyat üzerinden bunu gösteriyor. Ama ben zaten bu 569'un belki 200-250 tanesini 20-24'ten satmıştım. Sonra işte sallıyorum 5 saat içinde biraz daha birikti. 23'ten sattım. Biraz yukarı gitmişti. 30'dan sattım da vardı. Sonra aşağı düştü. 20'den sattım. 17'den sattım. Yani karma bir satış yaptım. Karma bir satış yaptığım için de bana getirisi bu tokenin arkadaşlar 113 dolar oldu. Yani kabaca 4000 lira ediyor. Kabaca 4000 ama ne kadar süresi kalmış ona da bir bakalım. Sanırım evet bir gün 17 saat. Hani buradan da çok bir şey gelmez. En fazla 300 lira gelsin. 4100, 4200 lira gibi bir şeyler. Şu an 3900 lira. 300 de siz koyun, 4200 lira kazanmışız. Peki ne kadar da kazanmışız? 200 bin lirada kazanmışız. Yani benim aslında 5000 BGB yaklaşık 200 bin ediyor ama fakat şöyle bir şey var. Ben bunları 2-2,5 sene önce arkadaşlar 500 dolar almıştım sadece elimdeki BGB'leri. Şimdi 500 dolar aldığım için bana olan kazancı APR'si ne oluyor? 100 dolarda %20, %22, %23 bandında oluyor. Yani 4 tane projede böyle katıldığım zaman ben aldığım tokenin maliyetini çıkarmış gibi düşünebilirsiniz. Hani şu an belki şey gibi gelebilir. Evet. Şimdi hiç elinizde BGB yoksa tabii sizlere %2 gelecek. Çünkü 200 bin lira 4000 lira kazanıyorsanız %2. Ama Yapılmaz mı? Yapılabilir. Neden? Çünkü arkadaşlar mesela tokenlerde ben çok fazla token işte videosu çekmem. İşte efendime söyleyeyim altcoin sepeti videosu falan çekmem. Çünkü kripto paranın arkadaşlar çok ya benim mantığımda falan çok oturmuyor. Ama belli başlı coinlerin mantığı oturuyor. Mesela borsa tokenleri. Neden? Bu borsalarda işlem yapıldıkça vadeli işlem, spot işlemleri falan burada borsa kazandıkları paralarla arkadaşlar kendi tokenlerini burn dediğimiz yakma sürecine girebilir. Belki kendileri geri alabilir ve dolaşımdaki miktarı azaltabilir ve böylece değerini arttırabilir. Hani arkasında bir mantığı var. Yani benim elimdeki BGB tokenin arkasındaki güç Bitget borsanın kendisinden geliyor. Ya da MX tokenlerimin arkasındaki güç MEXC borsasından geliyor. Hal böyle olunca da benim çok fazla bir korkma ama hani korkum yok. Bu tokenle ilgili ya da MEXC borsanın tokenle ilgili. Ha, çok mu süper borsalar güvenilir falan, hani o tartışılır. Dünyada hiçbir şeyin şey yok. Binance bile %100 güvenilir denemez. Ama güvenlik bir eşiği vardır, oranı vardır. O tabi borsadan borsaya farklılık gösterebilir. Mesela siz Binance'e %100 değil ama %95 güvenebilirsiniz. Mesela bunların mesela güven eşiği %80'e kadar düşebilir. O tabi kişiden kişiye kalan bir durum. Ama burada arkadaşlar neymiş? Bugün mesela 5000 tane BGB token alsanız kazancıyla arkadaşlar 40 tane 40 bakalım %2'sini alıyorsak 50 tane. 50 tane projede koyduğunuz parayı çıkartırsınız. Geri kalan ise kâra geçersiniz. Olmaz mı? Çok rahat olur. Neden biliyor musunuz? Çünkü hisse senetleri gibi bir süreç değil arkadaşlar kripto paraların çıkması. Çok fazla kripto para üretiliyor. Çok fazla çıkıyor. Ve bu da sirkülasyonun devir hızının çok yüksek olduğu anlamına geliyor. Ama hisselerde olsaydı bu süre çok daha uzun olabilirdi sizin için. Mesela işte halka arz gelecek. Bekle babam bekle. Belki bir ayda gelecek. O bir hızlandığı zaman da ayda en az 2 kere geliyordu ama şu an mesela uzun zamandır gelmiyor. Ya da belki bir noktadan sonra borsa büyük bir akümülasyona girecek. Çok düşecek. Belki 6-7 ay gelmeyecek. Ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Çoğunlukla burada günde belki hiç olmuyorsa 10 tane yeni coin piyasaya çıkıyordur zaten. Hal böyle olunca da bu launch pool'lardan sizin koyduğunuz maliyetinizin geri alma oranınız çok düşük. Ha, üzerine bu borsanın tokeni çok daha iyi seviyelere gelebilir. Mesela Binance'te 1 dolara alanlar zamanda 700 dolar oldu. Şu anda ne kadar? 500 küsür dolar seviyelerinde geziyor. Bu ne olmuş oldu arkadaşlar? Adam o zamana kadar ki 4 sene boyuncaki tüm launch pool'lardan güzel getiriler kazandı. Üzerine tokenleri kaç x yapmış oluyor? 500-550x yapmış oluyor. Hani mesela 4 sene önceki launch pool'a basitçe girebilirdiniz belki. İşte BNB ya da FDUSD kitleme şartı var. Bunu siz nasıl yapabilirdiniz?
1 dolardan sallıyorum 500 BNB alırdınız. Kitlerdiniz. Ama şu an alma şansınız var mı? 600 dolardan 500 dolardan 500 tane. Ne kadar? 500 dolardan olsa 500 tanesi 250 bin dolar eder arkadaşlar. Hani hadi ince çıkarabilecek para mı 250 bin dolar? Hani o yüzden borsa tokenlerini illa bir coin hodl edeceksiniz arkadaşlar. Bence kripto paraların pardon kripto borsalarının tokenleri hodl etmek çok mantıklı. Çünkü pasif gelirleri de var. Mesela MX'in pasif gelirisi Kickstarter'dan geliyor. BGB'nin pasif geliri Launchpool'dan geliyor mesela. Hani bu tarz şeyler düşünülebilir, bakılabilir. E, isteyenleri de arkadaşlar şey yaparız. Kafanızda soru varsa sormak istediğiniz şeyler yorum kısmında yazın. Ben onları cevaplıyorum oradan. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendiniz artık karar verirsiniz arkadaşlar. Yani şu an %2'lik bir kar marjı bırakıyor. Launchpool'lar ortalama öyle söyleyelim. İsterseniz böyle bir nakit akışı üretmek isterseniz tercih edebilirsiniz. İstemeyenler için de sadece ufak bir bilgilendirme videosu olarak hafızalarında yer edinebilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.